Çıktık yine yollara, ne diyor bu gözler, anlat hadi onlara, yaşıyor bu sözler. Arkadaşlar kaza yapana kadar video devam eder arkadaşlar. Kaza yaparsam video biter bugünkü içeriğimiz. Kaza yapana kadar gideceğim Peugeot'la, bakalım ne kadar gidebileceğiz, ne kadar makas atabileceğiz. Arabanın sesi de çok yüksek, kendimi duymuyorum abi. Evet, burada makaslara başlayalım. Biraz kalabalık bir yerden başladık. Allahu Ekber. Çok güzel makaslar, çok güzel. Hala kaza yapmadık. Bilgisayar bir tık kastı ama kaza yapmadan gidiyoruz arkadaşlar. Buradan geçmez. Burayı zorlamanın alemi yok. Kaza yaparsak videomuz bitiyor arkadaşlar. Aracımızı dıştan göstereceğim kaza sonrasında. Görmüş olduğunuz gibi efsane makaslarla ilerliyoruz şu anda. Bence başarılı ya. Bence olur gibi. Bu video başarıyla sonuçlanır mı? Kaza yapar mıyız, yapmaz mıyız? Orasını Allah belanı arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Aracımız bu şekildeydi. Kaza yaparsak video biterdi. Biz de kazamızı yaptık maalesef ki arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.